Ve selam. Bu arada günaydın.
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 Doruk Bey ya, size böyle renkli şeyler yakışıyor ha.
Yakışıyor mu?
Ya.
Baba tişörtü dedi ama dün kim dedi bana? Gözde mi dedi?
Gözde.
Gözde, aha.
Ben katılabilirim.
Sen, sen laf mı dinliyorsun orada?
Aa merhaba.
Dün bizi gömmüşler.
Enjeksiyon yarası.
Bir yorumda hiç güzel kız yok bu klinikte
Kurban
Nereye?
demiş.
olsunlar bize.
Nereyi keserim?
Burayı keseceksin.
Sığırın biri yorum atmış, onu mu keserim?
Bizim saçımızın teline kurban olsun onlar. <laughs> Zaten.
Şurada dört tane ne güzel kız var.
Bu tarz bir olgu.
Burada dört tane.
Ay parçası gibiyiz hepimiz.
Zaten muhtemelen bir çok güzel ama basic.
<laughs> Kıskançlık böyle bir şey.
Şu an, şu an gerçekten ay parçası gibi duruyorsun.
Zor zanaat. Harbi mi?
<laughs> Yuvarlak böyledir.
Niye?
<laughs> Sadece kafa. Bu arada dünkü videoya gerçekten salak bir yorum atmışlar. Salak, gerizekalı. Ağzımız düzgün olacak en başta. Böyle gerizekalıca yorumları altına yazdım ya, estağfurullah o sizin çirkinliğiniz diye. Konuyu bilmeyenler için de aşağı yorum yapmışlar. Dobida'nın kadınları da pek bir çirkin falan gibisinden bir şey yazmışlar. Konumuz o. Neyse ben bebeği çekmeye geldim buraya. Bunları yayınlamayacakmışız gibi yapacaksın, tamam mı?
Yayınlamayacaksın Yusuf, buluşuruz.
Orada bir şey var.
Saklıyorum. Bakmayın, çekmeyin, çekmeyin, namus meselesi.
Bir yara var, yara var lan.
Hmm, ense.
Evet evet.
E bu kısırlaşmaya geldi ama.
Muhtemelen enjeksiyonla alakalı.
O günün bir tarafını çekmiyorum, çocuğu çekiyorum.
En son yirmi...
Kaldığı hale bak.
Korkutmayın beni.
Yavrum nasıl duruyor ya?
yirmi dokuz tamam, güzel. Karmalar güzel.
Çocuk kısırlaştırmaya gelmedi mi?
Evet, kısırlaştırmaya geldim.
Ha.
Bu arada ana tırnakları sağ.
Kısırlaştırmaya geldi ama çocuğun burada bir yara görün. Baya kaba da bir yara.
Kabuk bağlamış.
Kabuk var yani.
Dur bebeğim, sakin ol.
Aşkısı ne oldu senin boynuna? Sevgi, bir de sol bıyığının kenarında da bir fazla açıklık var.
Akıntılı. Burnunda nerede Doruk?
Buradaki açıklık ee, objektifte gördüm.
Hmm.
Fazla değil mi sence de?
Fazla.
Hani belki bambaşka bir şey, çok alakasız bir şey ama.
Yok fazla. Kıl köklerinin dibinde. Kıl kökünde bir dökülme olmuş, evet.
Evet. Evet.
Çocuk bize ilk kez geliyor.
Annesinden izin aldım ben. Bebelerin videoları çekilmeden önce izinler alınıyor. Aa dur, yanda da bir şeyler var. Bu çocuğun bilgisi alınana kadar yana geçeyim.
Yanında da
Yanda da kısırlaştırma girişi var. Ne yapıyorsun burada?
Anladım.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Anladım, tamam.
Senin görmen gereken bir hasta var içeride.
Acaba nesi var?
Sen okutabilirsin.
Çirkin kadın istiyormuş.
Çok mu çirkin, az mı çirkin? <laughs>
O hikaye ne ya tam?
Erkekler için yazmamış metin, hiç üstüne alınma.
Klinikteki erkeklere bayılıyorlar da kadınlara takmışlar.
Erkek, erkeklerimiz çok yakışıklı falan.
Aa, demek ki <laughs> şımardım.
Evet, kadınlar çirkinmiş.
Kıskançlar.
Aşkısı. Bir tane ben bakayım aşkım. Sakin ol bir tanem ya.
Ya bunda biraz şaşılık var.
Sakin. Sakin, evet. Şaşılık değil, bayağı şaşı beş bir kafa var.
Şişiyor mu?
Şişmiş.
Şişiyor.
Şişmiş ora. Burnuna göre evet çok sakinsin. Kısırlaşacağım mı sen?
Anne.
O şu patinin güzelliğine bak.
Sana neler yapacaklar biliyor musun? Hop. Evet.
Testisi var mı?
İkisi de burada.
Kimler geliyor, kimler gidiyor, bir sürü insan. Bir şuraya bakayım. Daha zaten durdu da şişmeyi şişmesin diye tuttuk. Evet abisi, şişme de hafif yayıldı bastırınca. Daha fazla şişmez diye düşünüyorum.
Tamam. Tamamdır, gel bakalım. Hoppa. Ne yapıyorsun? Baksınız. Hadi koş bakalım.
Haydi güle güle. Çocuk kısırlaştırmaya geldi. Şu derideki problem neymiş onu bir görmek istiyorum. Yatışa bakar mısın? Muayenenin önünde.
O kondisyon
Bununla alakalı bir şikayeti yok. Bana neredeyse anlatmadılar bile. Ben gittim kendim sordum.
Ha, böyle de bir yarası var dediler bana.
Aynen. Şimdi bunu kızan sürecinde yapmış son dört günde süreç, sürekli o tarafı kaşıyordu dedi. Tırnaklarını görüyorum. Oldukça uzun yani.
Şimdi basit bir dermatit gibi düşünürüz ama operasyon sonrası nüksetme ihtimali.
Şu. Bak. Yok yok Sevgi Hanım. Bakın. Yani bu tırnakla beni yarar.
Kendisi yapmış zaten, orası aşikar da.
Kaş. Sonra muhtemelen düzelmemiş, daha da kaşımış. Düzelmemiş, daha da kaşımış.
Farklı bir değişim var mı çevrede?
Sonra yine kaşıyacak muhtemelen.
Sordum. Hiçbir şey yok. Mama değişimi sadece son birkaç gündür daha sık yaş mama veriyorum dedi. Normalde dört beş günde bir veriyordum dedi. Tek farkı bu. Evde değişen herhangi bir tablo yok.
Düşüncem
Bence kan alımına gidelim isterseniz. Kan alımında bir sonuç çıkacaktır.
Bence de bir kan alalım.
Temiz su operasyonu alalım, bölgeyi temizleyip orayı da temizleyelim.
Yani piyodermaya çevirmiş resmen orası, bayağı enfekte.
Tamam.
operasyonu ben mantıklı yine görmüyorum. Çünkü operasyon sonrası orayla daha çok uğraşırsa O H sonrası çocukla mı ilgileneceğiz, bölgeyle mi uğraşacağız?
Hafif bağışıklık sistemine bağlı bir şeyse.
Lenfler şiş zaten de.
Kanı görelim bence gene, evet.
Ama ben şunun için soruyorum. Basit bir kaşıma olgusu mu sence? Ya da altta farklı bir şey var mı?
Başka bir yerde yoksa bence travmatik bile olabilir. Bir yere girmeye çalışmıştır, takmıştır.
Travmatik, travmatikse zaten muhtemelen tablo iki günde geriler.
Tırnak makasını alabilirim.
Geriletelim, toparlasın.
Gerilemeye başladığını görünce operasyon mantıklı olur o zaman. Operasyon kaçmıyor yani, evet biz
Ama oraya bir tıraş edip
Kızana bakalım.
biz buradayız. Anneciğim kim yaptı orayı? Doğru söyle. Sen mi yaptın?
Bu tırnaklar inanılmaz.
Acele etmemiz mantıklı olmaz. Bir de hasta ilk kez geliyor ya. Beyaz kedi. Şimdi yakalık da taksak çocuk eğer uğraşacak
Ya ne olur ne olmaz.
Yakalıklık bir yer değil ki zaten.
olursa heh, işe de yaramayacak yakalık.
Stres artarsa.
Ama beni şey düşündürttürüyor.
Hı.
Bu stresli dönemde çok daha fazla istemsizce kaşınma. Yani hani şey olur ya, üstünde bir şey bulunsun daha da stresli bir tablo olacağı için kadınlardan direkt biliyoruz o
el duman bitmiş.
Çok iyi tanıyorsun kadınları bu arada.
dönemleri. Evet, yok canım, alakası bile yok.
Dikkatimi çekti.
Ee, kızın
Demek istediğim bunu krem sürtsek bile ya, e, faydalı olmayacak. Daha çok kaşıyacak.
yarayı bir tedavi edelim.
Bilmiyorum.
Birkaç gün toparlatalım.
Cevap
Operasyonu sonrasında konuşalım.
Tamam, zaten gözde silmediyse yapsak da bir şey çıkar altından.
<laughs> Yani.
Ne zaman e, ya bir şey olur dediğimizde çıktı.
Evet, onun için zaten yok, şu an iptal oldu yani.
Farkındaysanız.
Evet, kliniğimizde kan cihazı bulunmaktadır, gaz anestezisi cihazı bulunmaktadır ve stetoskopumuz falan var. Bir de hekimlerimizin altıncı his radarları var. Ee, bunlar, bunlar
Bir de nazara inanıyoruz. Kurşun döktürme hizmetimiz vardır.
Ada çayı yakıyoruz klinikte.
şaka bir yana, hekimin altıncı hisleri gerçekten çok değerlidir.
Üç oasis.
Aslında bu altıncı his değil, bilimsel yönden tecrübedir. Hani onu bilmek lazım. Hekiminiz çok bir şeyleri reddediyorsa vesairese çok ısrarcı olmayın. Enjeksiyona bağlı bir dermatit şekillendirmiş olabilir. Bana da çok mantıklı geliyor.
Yani lokalizasyon çok spesifik.
Ben de ilk direkt o dedim de.
Yani çok belli yani nokta atışı.
Sordum dedim yani bir klinikten sonra mı oldu? Hayır dedi.
Klinikten çok sonraysa eğer klinikle bağlantı kopar ama yani.
Bir ay geçmiş.
Bu arada bir ay sonra olabilir mi? Bu arada konumuz şuraya gitmesin kesinlikle.
Ağrı kaşımıştır hayvan.
Bu bizde de yaşanabilir. Bu bir hekim hatası vesaire değil. Yani hekim hatası da olabilir de. Ama gerçekten bu çocuklara enjeksiyon yaparken insanı düşünün. İnsan hemşiresi bile öyle tutun böyle tutun falan diyor. Durmuyorsun ama rahat bir şekilde. Hayvanlarda maalesef uygulama yaparken bu konu çok can sıkıcı olabiliyor. Bir süre sonra orada kitle falan oluşabiliyor. Bunu takip etmek tamamen hasta sahibinin görevidir. Her zaman için. Bunu unutmayın. Ama çocuğunki korkutucu bir boyutta olmadığı için sahipleri şey yapmamış.
Benim sana oluyor Allah.
Öyle de yani gerçekten çok korkulacak bir noktada değil.
Empati yapıyorum.
Enjeksiyondan olma ihtimali yüksek.
Çok spesifik iki kürek kemiği arası.
Yok.
Şimdi ben kararı duymak istiyorum sadece. Birkaç gün tedavi geriliyor mu gerilemiyor mu orayı göreceğiz.
Evet.
Takipli ilerlenecek, sonra operasyona gelebilir.
Sonra kan kısırlaştırma falan. Tamam.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki, teşekkür ediyorum. Hadi güle güle.
Yırttın yine.
Bugün yırttın harbiden ha.
Yine yırttın.
Uş.
Bu tanti suratından yarattın.
Doğru, doğru, sö- doğru söyle, kendim mi yaptım?
Vallahi ben yapmadım abi.
Yardım edeyim mi? Dobida her yerde. <laughs> Bugün Yusuf'un mesaisi yok. Haftanın birkaç günü yapıyor. Şimdi bu içeriği göndermem lazım. Artık sıcak sıcak taze içeriklerle karşınızda olacağız. Bu arada bir bedduam vardı dün. Kaldığımız yerden devam edelim. Kanala abone olmadıysan eğer, anan desin ki kedi köpek kist yapar desin. Tüyü desin. Kedi köpek almasın. Eğer şu an yoksa ve sen öyle izliyorsan annen öyle desin. Ama abone olursan başka şeyler söyleyebilirim.
Sen insanları böyle mi tehdit ediyorsun ya?
<laughs> Yo, beddua ediyorum direkt.
Bir... <laughs> Allah.
Kendinize iyi bakıyorsunuz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu Antalya mevzusuyla alakalı bazı, Antalya ile ilgili bazı konular sıcağı sıcağına gelmeye başlıyor. Yarın akşam onun videosu giriyor. Yarın akşam saat yedide tekrar görüşmek üzere. Bundan sonra her akşam saat yedideyiz. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü artık orayı aktif kullanıyorum. Sizinle hızlı iletişimi oradan sağlamak istiyorum. Aşağıda link koydum. Aşağıdan geliyor link bak. Ya bıktım artık. Kendinize iyi bakın. Size bambaşka bir uyarı daha yapayım. Fetva gibi olacak. Her kim ki sizden I B A N ister, karşılığında ne yaptığını isteyin. Ya da bunu internete sunmasını isteyin. Herkes görsün.